Tamam, çekiyor musun? Kayıtta mıyız?
Kayıttayız.
Evet, Slovenya'dayız. Gel buraya gel. Gel şuraya çek. İşte gel. Evet Yalçın, düşüncelerini alalım kampla ilgili, buyur.
Evet. Çalışmamızı sürdürüyoruz. <laughs> Eğleniyoruz burada. Güzel çalışıyoruz.
Ben o günden bir konuşma bekliyorum. O gün.
O günün saçlarını göstermek istiyorum size.
Evet.
Gel.
O gün gel buraya. Gel abicim, gel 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 ya.
Neydi o şey?
Evet. Senin de Memo <laughs> seni de isterim alalım, evet buyur.
Mehmet, Mehmet Ali miydi? Memoli, Memoli. Hangi işlerimi? Öncelikle herkes hoş geldi burada.
Tamam kanka.